Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Erdoğan abinizin hesabından yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Kısa bir video olacak. Özetle dünyayı inceleyeceğiz ve Erdoğan abinizin ikinci gün Advent Calendar'ını alacağız. Evet, bakın arkadaşlar, dünya çok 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 güzel olmuş. Bu kaykay kızda bu kadar hızlı kaymıyor arkadaşlar. Erkekte çok hızlı kayıyor. Çünkü kızlara yaptıkları ayakkabının altı zaten patenli olduğu için yavaş kayıyor. Ama erkeklerde erkek ayakkabısı patenli değil. O yüzden daha hızlı kayıyor. Buza geldiğimizde yeni bir paten giyiyorsunuz. Burada yeni gelen evin arka tarafını size göstermek istiyorum. Görmeyen vardır diye düşünüyorum. Mükemmel arkadaşlar, gerçekten. Sahil evine benziyor. Ben burayı ilk gördüğümde burayı deniz mi acaba diye düşünerek <laughs> gitmiştim ama değil. Gerçekten çok güzel olmuş. Bana birazcık sahil evini anımsattı ama bu evin içi kat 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 daha büyük. Gerçekten içini bayağı uğraşılması gerekiyor dizayn etmek için. Şimdi hemen Erdoğan abinizin Advent Calendar'ını almaya gidelim arkadaşlar. Dünkünü de ben aldım. Bugün de ben alacağım. Çünkü neden olmasın? İki hesaptan iki hediye. <laughs> Hemen gidiyoruz. Bekliyoruz burada ve geldik arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz Advent Calendar'ı almaya. Koş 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 koş. 12'ye alacağız bugün. 11'den 2025 Noel şapkası çıkmıştı. Bakalım bundan ne çıkacak? Motosiklet çok güzel arkadaşlar. Size hemen şimdi motosikleti göstermek istiyorum. Bakın. Gerçekten çok güzel. Tam bir kış motor kombini. <laughs> Üstümle uyumlu. Buradan da arkadaşlar yeni yıl eşyaları alabiliyorsunuz Noel parasıyla. Çok güzel şeyler var. Bir sürü şey aldım ben. Erdoğan abimize de şunu alacağım. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel çünkü. Onun dışında bakıyorum şöyle ne alabiliriz diye. Aslında bunların çoğu Erdoğan abimizde var. O yüzden almayacağım. Daha sonra belki alırım bu duvar kağıtlarından falan. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım siz de yeni yıl güncellemesini bizim kadar sevmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.